Değerli takipçilerim, bugün ilginç bir kayaya denk geldim. Yani kaya üzerinde sanki adeta çalışılmış, şekillendirilmiş, sanki yeryüzü şekilleri yapılmış. Size şöyle kayanın genel görüntüsünü bir gösterdikten sonra ayrıntılara geçeceğim birazdan.
Burayı da çek Hasan.
Siz de fark edeceksiniz.
Ha şuraya.
İşte arkadaşlar şurada bir oyuk var. Şuralar keza sanki hamurla oynamış birileri. Parmak izlerini görüyorsunuz. Bunlar muhtemelen ki parmak izleridir. Şurada da yani kayanın kaynaşma yerini görebiliyoruz. Hani küçük çocuklar hamurla oynarken böyle parçaları ara ara kaldırır, farklı yerlere yapıştırırlar ya. Aynen onun gibi. Ve şurası keza sanki bir dağ silsilesi. Şöyle yakından size göstermek istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynen dağ şeklini almış bir yapı.
Bir de uzaktan komple çek.
Evet bak burası da komplesi işte. Yani çok fazla büyük bir kaya değil. 2,5 metrekare civarında bir kaya. Keza buralar yani doğal yapı da olabilir, bilemiyorum tabi. Dünyanın farklı zamanlarında oluşmuş bir yapı da olabilir ama burası hakikaten insanın ilgisini çekiyor. Sanki bir çöl, işte arada sivrilen dağlar, böyle bir yapı belki ilginizi çeker diye sizler için görüntüleyip anlatmaya çalışıyoruz. Umarım sizin de hoşunuza gider. Gördüğünüz gibi işte aslında bu yapılar çok küçük yapılar, yani o kadar fark edilmeyecek yapılar ama tabi genel itibariyle baktığımızda bir çölü, bir vahayı andırıyor. Hani o işte uzay filmlerindeki çöl sahneleri var ya arkadaşlar, aynen onun gibi gördüğünüz üzere. Bakın şurası ilk yapımız, ilk dağımız ve böyle güzel bir yapı, yani doğal da olsa yapay da olsa çok güzel yapılmış. Adeta doğayı andırıyor yani. Vallahi çok güzel işte arkadaşlar, böyle izleyin lütfen, yorumlayın. Kayanın büyüklüğü dediğim gibi 2,5 metrekare civarında bir şey. Şöyle yapının benzerleri burada da var, bu kayalarda da var. Ama Arkadaşlar görüyorsunuz böyle. Keza bu yapı da öyle. Yani bu kayalarda bir şeyler olmuş. Tabi ama ne olmuş ne olmamış onu çözemiyoruz. Bunu da işte kayaçlarla uğraşan, yer bilimiyle uğraşan arkadaşlara bırakıyoruz. Bu işle ilgilenen, bu işe merak saran birileri varsa benimle iletişime geçebilir. Kendilerine yardımcı oluruz. Bilim ve insanlık adına. Şimdi videoma son verirken hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.